Şimdi kontağı çevir. Vitesi biraz yavaş yavaş yürü. Nasıl? La gerizekalı! Nereye?
Kontağı çevir, vitesi bir ver, yavaş yavaş yürü dedim. Baba ben de yürüyorum.
Lan araba yürütelim sana! Siktir git lan binme! Şerefsiz! Münafık!
Baba kızma ya. Ne
Siktir git! Bekledim oğlum fenaydı lan aynen.
Oğlum Of fena. Koş koş koş. Şimdi aldık arabayı ne yapacağız?
Kızlar kızlar. Şerefsizler şerefsizler! Siktir lan in lan be! Şerefsiz! Şerefsiz! Münafık! Güzel güzel! Şerefsiz! Münafık!
Baba ya sen beni okula bırakma.
Neden lan geri zekalı?
Baba arkadaşlarım kaşlarını görünce bana simit atacaklar.
O siktir.
Kaşların martıya benziyor.
Gitme git git git. Geri çekil. Dur dur şu araba geçsin dur. Dur şu araba geçsin. Bir saniye. Bakayım arkadan. Birazcık geriye çekiliyoruz. Dur ha şöyle. Siktir git şimdi şerefsiz. Kapıyı kapat. Şerefsiz. Münafık. Şerefsiz.